Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'a evimizi açtım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bugün kutu açılımı yapacağız ama kutu açılımı yapmadan önce bir el atalım. Niye ben bu kadar hızlı konuştum? Neyse. <laughs> Şimdi başlayalım. Bu arada bu videoya bayağı like bekliyorum çünkü bu kutuları biriktirmek için çok uğraştım. Ve ben niye bugün çok hızlı konuşuyorum? Neyse. <laughs> Kesin burada. Hayır. Nasıl olamaz? Nasıl olam? Ben konuşmayı unuttum yine harbi. O ölür, ben de ölürüm. Evet, şu anda yeniliyoruz. Bakın şimdi pat. Öl bakayım sen. Öl bakayım sen. Sonra burada biri var. 1 milyonda 1 milyon. Öl bakayım sen. Şöyle. Öl bakayım sen. Yuh, ne yapıyorsun? Bu nasıl ölmedi? Ölmedi ama neyse ölmedi. Ya oho, ölüyorduk lan. Ölürsem var ya çok kötü şey olur. Ne diyecektim lan? Her maçı kaybederiz işte. Ben bugün bir konuşmayı unuttum ama anlamadım ben de vallahi. Ya öldürün şunu. <laughs> Dün var ya dünkü Brawl Stars video, neyse o videoyu yükleyemedim, unutmuşum, neyse. Kutu açılımına başlayalım hemen. Taktiğimizi yaptık, sonra buna tıklayıp tekleyip buraya girip en alta iniyorsunuz ve Leon'a tıklıyorsunuz, çıkıyorsunuz, tıklıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Buna tıklayıp çıkıp çıkıp açıyorsunuz. Hiçbir şey çıkmıyor. İşte bu da böyle bir taktik. Hiçbir şey çıkmadı mı? Çıkmadı lan. Hayır. Şöyle. <clears throat> Hiçbir şey çıkmıyor.
Evet. Yuh, hiçbir şey çıkmıyor. <clears throat> Yıldız gücü çıkacağını diye düşünüyordum. Ama hiçbir şey çıkmadı. Olsun. Daha kutumuz var. Bakalım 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 bakalım. Hadi ya, bir şey ver. Oha. Ya of, hiçbir şey vermedi. Evet, kısa video oldu. Ama tabii ki de bitmedi. Tek hesaplaşma oynayacağız. Ben kesiyorum. Ya da devam. İşim vardı da neyse, onu sonra yapacağım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ben neyse kutu kasıp gelecektim ama şeyim kalmamış. Jeton. Öleceğiz. Laz'ın harcı. Ne? O ne lan? Oğlum ya, bu ne? Öleceğim. Bu Laz mı? Yoksa bir bot mu? Laz böyle mi oynar? Neyse. İşte şu anda öldük. Aa, ölmedim. Şansa bak. Çok kötü bir şans. Durduruyorum. Bunu yenip geleyim. Evet, devam ediyoruz. Kesmem gereken yerleri keseceğim. Bu son elimiz.
So overpowered. Time for a detox.
Şöyle. Orada kim vardı? Bu var. Ha. Öleceğim. <clears throat> Biri ölür mü artık? Hadi öldü. O sonunda. Hatta kaç kişi öldü lan? 2. Aa, 3 oldu. Burada biri var. Ama var. Nasıl yok ya?
Ama burada var. Nasıl ya? Şurada var. Nasıl ya? Evet, devam ediyoruz. Sorun oldu. Kutu açılımı yaptık. <laughs> Son bir el atacağız. Ve bakayım. Neyse, bakmıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunu bakın, çok iyi lan bu. 8000 kupa oldu. <laughs> Ben bu hesabı açalı, kanlı bıçak açalı tam tamına 2 ay falan oldu herhalde. 2 ayda 8000 kupa oldum. Deli gibi oynuyorum. <laughs> Lan DJ Frank değilmiş. Bende de var. Ne var yani? Bir tek onda mı Frank varmış? Hayırdır oğlum? Öldük. Şöyle bir daha oynayalım. Hadi be. Gir. Bu arada PUBG Mobile Lite izlenmiyor galiba yani. Bilmiyorum da ben çekeceğim. Çok sevdim valla. Artık bu arada full PUBG ve bu gelecek. Gelecek de gelebilir. Ama gelecek de olabilir. Ben de tam karar vermedim şu an. Bu niye uzaklaştı? Bunun için daha kötü. Dın dırın dırın dırın. Aha geldi adam. Aha bu beni öldürür dermiş. <laughs> Ya bu arabalar da hep korna çalıp duruyor ya videoda. Gerçi sesi geldi mi bilmiyorum. Gelmez herhalde. O kadar sesi gelecek kadar açmadım. Duydunuz mu? Öttürüp duruyor düzüyor. Düdük müdü? Korna işte. Lan Allahu Ekber. Lan sen kime atar yapıyorsun? Öleceğiz. Evet, bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Fakat bir şeye bakmak istiyorum. Kutu geldiyse. Aha vallahi geldi. Kutuyu da açalım. Bir sürü kutu açtık bugün. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.